Marmaris Kent Konseyi çalışmalarına her gün bir yenisini daha ekliyor. Konseyin Çevre Çalışma Grubu bir basın toplantısı düzenleyerek bugüne kadar yapmış oldukları çalışmaları ve ilerleyen zamanlarda da hayata geçirmeyi düşündükleri projeleri hakkında açıklamalarda bulundu. İlk olarak Konseyin Çevre Çalışma Grubu'ndan Neşe Aksoy bir konuşma yaparak milli parklarla ilgili yapmış oldukları çalışmalardan bahsetti.
Ee, uzun zamandır yaptığımız çalışmaların sonucunda e, bir bilgilendirme, toplumsal bir bilgilendirme, e, aynı zamanda toplumun e, belli konulara katkısını sağlamak için e, Milli Park konusunda e, kitle örgütlerine bir rapor sunduk. Bunun için de e, bu toplantının yapılmasını uygun gördük. Kitle örgütlerinden Milli Park'ın korunması e, ve özelde de Günücek Ormanı'nın kullanımı ile ilgili görüşler almak istedik. E, söz konusu e, raporun e, bir kopyasını biz sitemize ve Facebook sayfamıza koyduk, Marmaris Kent Konseyi'ne ait. E, herhangi bir dernek veya S T K'da çalışmayan Marmaris yaşayanlarının buraya görüş bildirmesi de onların sesi olacaktır.
Aksoy'un ardından konuşan çalışma grubundan Hüseyin Uğur, milli parkların öneminden bahsederek bu parkların korunması gerektiğini ve bir sonraki nesillere gelişerek aktarılması için çalışmalar yaptıklarını belirtti. Uğur, milli parkların iki nedenden dolayı fazlasıyla etkilendiğini vurgulayarak bunlardan birinin fiziki tahribat, diğerinin ise insan faktörü olduğunu söyledi.
Şu anda kadarki korumayı sağlayan hukuki mevzuat değişecek. Bu değiştiği zaman artık biz istesek de milli parkımızı ve Günücek ormanımızı koruyamaz hale geleceğiz. Ve bizim için e, sıkıntı bu. Bu nedenden dolayı biz demokrasinin bir unsuru olaraktan içinde yaşayan halkın bu konuda ne düşündüğünü, ne önerdiğini, ne yapmak istediğini belirleyip ilgili mercilere iletmek istedik. Yani sadece bu yöreye özgü olan bitkilerin, gene bu yöreye özgü olan yaban hayatı hiçe sayaraktan bizim kısa dönemli e, hoşnutluğumuz için, zevkimiz için e, ciddi bir tahribat vermemiz. Şu anda Milli Parklar Kanunu'nu ortadan kaldırıp da yerine geçecek olan Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu. Bu kanun dört noktada çok ciddi sıkıntılar çıkarıyor. Bir tanesi, bizim Türkiye'deki milli parklar başta olmak üzere korumaya ayrılmış alanımız Avrupa ortalamasına göre, hatta dünya ortalamasına göre çok az. Dünyada yüzde on beş, yüzde yirmilerde seyrederken bizde dört dört buçuklar civarında.
Bu rakamın arttırılması lazım. Kanunun yazılma nedenlerinden bir tanesi de milli parkların kapsadığı alanların başka ekonomik değerlerinin olma olasılığına karşı farklı amaçlarla kullanabilmesinin önünün açılması.
Geri dönüşüm konusu hakkında da açıklamalarda bulunan Çevre Çalışma Grubu üyesi Nurcan Dağ, bu konuda yapılan çalışmaların çok zaman aldığını vurguladı.
Geri dönüşüm konusu üzerinde çalışıyoruz. Marmaris'te bir zamanlar evlere başarıyla ulaşan bu sistem, Marmaris örnek gösteriliyordu. Daha sonra nedense uygulanamadı. Cami avlu civarını pilot bölge olarak belirledik. Bilinçlendirme çalışmalarına başlayacağız. Bu pilot bölgede vatandaşlarımız bize yardımcı olurlarsa, çöplerini ayırırlarsa diğer mahallelere de adım adım ulaşacağız. Bir düşünün, yetmiş beş bin kişi nüfus olduğuna göre bunun yüzde yirmisi, biz günde on beş ton çöp toplamak durumundayız. Ama biz ancak yılda sekiz ton çöp topluyoruz ve bunda diyoruz ki başarılıyız. Türkiye'deki diğer illerin durumlarını düşünün. Başarılı olduğumuz söyleniyor Marmaris'in. Burada nüfusun yazın üç yüz bin kişiye ulaştığını da düşünürsek sayıları siz hesaplayın. Yani bütün vatandaşlardan ricamız, çöplerimizi ayıralım. En yakındaki kafesleri şimdilik e, tespit edelim. Biliyorum kafesler şu an için ilkel bir çözüm. E, kafeslerden hoşnut olmayan vatandaşlarımız varmış. Kaldırılmasını istiyorlarmış. Fakat emin olsunlar, belediyeyle çalışıyoruz. Bunlar düzenli toplanacak.
Öte yandan da Türkiye'de on ilde içki yasağı konduğunu belirterek, demek ki valiler istedikleri zaman istedikleri konularda yasaklar getirebiliyor. Naylon poşetler de yasaklansın dedi.
Demek ki insan isterse, valiler isterse bir şeyler çabucak yasaklanabiliyormuş. Neden bu güzelim yerde poşet yasak değil? Yani burada civarımızda poşet yasaklanmalı ve dönüşebilir, dönüşebilir. yirmi günde yok olan poşetlere dönmeliyiz. Poşet yasaklanmadan poşet kullanımının önüne geçemiyoruz.
Günlücek Orman Park alanının cennet gibi olduğunu söyleyen çalışma grubu bu alanın her zaman cıvıl cıvıl olması gerektiğini savundu. Günlük ağaçları konusunda da yapılan çalışmaları anlatan Gürsel Koç, sığla bitkisinin çok önemli bir bitki olduğunu, ayrıca bu bitkinin yalnızca Muğla ve çevresinde yetiştiğinden de değerli olduğunu ve korunması gerektiğini belirtti. Yapmış oldukları çalışmalarda günlük ağaçlarının durumlarının çok kötü olmadığını fakat daha iyi korunması gerektiğinin altını çizdi.
Marmaris'teki sığla alanlarını yerinde görme ve değerlendirme gezileri yaptık. Burada gördüğümüz şey şu oldu.
E, belli hektarın altındaki e, alanların haritalara yerleştirilmemesi, yerleştirilme zorunluluğu olması nedeniyle yirmi yirmi beş hektar kadar bir e, sığla alanı aslında var ama kayıtlı değil. Bizim isteğimiz bir şeyi korumak için önce onu kaydının olması lazım. Kaydı olmayan bir şeyi korumamız mümkün değil. Önce oradan başlamamız lazım. Korumamız, geliştirmemiz, tanıtmamız gerekiyor ama önce elimizde ne var bunu tespit etmemiz lazım. Korunduğu söyleniyor, yani ormanın bize söylediği yağ çıkartmıyoruz, kesmiyoruz, dolayısıyla koruyoruz gibi bir şey. Ağaçların durumu kötü değil, yağlar çıkartılmadı işte ama kullanım sırasında, bu yağ çıkarma sırasında e, çok ciddi hasarlar da verilmiş. Hani e, şeye uygun, prosedüre uygun çıkarılma yapılmamış, onları da e, tespit ettik.